Herkese merhaba, ben Emre Ozan Memis. Windows Server iki bin yirmi ikide PowerShell ile Active Directory Domain Service serimize devam ediyoruz. Bu serimizde de bir önceki videomuzdan hatırlayacağınız üzere yeni eklenen bir kul-, yani bir kullanıcı oluşturmuştuk PowerShell ile. Şimdi bu videomuzda da Active Directory ile yeni eklenen kullanıcı sayısını ve detaylarını PowerShell ile nasıl görebiliyoruz onları inceliyor olacağız. Hemen şöyle dashboard'umu sizinle paylaşayım. Bir tane PowerShell açıyorum. Şimdi e, hep söylediğim bir şey işte PowerShell'de standart bazı komutlar, işte get'ler, new'ler, set'ler. E, bu seride de get komutuyla get A D user komutunu birazcık inceliyor olacağım. Şöyle get A D user dediğim zaman bana e, bununla ilgili bir parametre, bir filtre girmemi istiyor. Atıyorum bu filtreye yıldız şeklinde bir tanımlama yaparsanız sizin açmış olduğunuz bütün kullanıcıları size listeleyecektir. Yani daha doğrusu sistem üzerinde olan bütün kullanıcılar size listeleniyor olacaktır. İşte nedir? Emre Ozan Memiş kullanıcısı varmış, user varmış, K R B T G T standart default gelen kullanıcılardan bir tanesi var. Emre Memiş açılmış, Ozan Memiş açılmış ve son olarak da deneme diye bir kullanıcı açıldığını görebiliyorum. Ama şimdi bunun çok fazla, e, olduğunu varsaydığımız zaman işte bunları zaman zaman böyle, e, biraz daha count, yani rakamsal hale getirmek gerekebiliyor ya da işte enable olanları, disable olanları getirmek gerekebiliyor. E, bunları biraz beraber inceliyor olacağız. Şöyle dashboard'u biraz daha genişleteyim sizin için. Mesela, e, get A D user komutumuzu zaten biliyorsunuz. Yine ben şöyle bir PowerShell ise açayım daha rahat, e, tarif edebilmek için. Get A D user komutunu kullanmıştık. Şuraya yazalım onu. Get A D user diyelim. <clears throat> A D user komutumuzu işte ne dedik? Az önce bir filter, e, işlettik. Filter dedik. Bu filter içinde bir yıldız, e, tanımlaması yaptık. Şimdi ben burada aslında kaç tane kullanıcı olduğunu görmek istediğim zaman şöyle ikisini parantez içine alıp nokta count dersem bana, e, Active Directory'deki toplam kullanıcı sayımı söyleyecektir. altı tane kullanıcısı varmış şu anda bu domain yapısının üzerinde. Şöyle hemen, e, bir tane daha kullanıcı açalım hızlı bir şekilde. Neydi bizim komutumuz? New A D user'dı. Şöyle hemen şunu startlıyorum şuradan. Ee, ne diyelim? Bunu da test kullanıcısı diyelim. Chat test kullanıcısını açtı. Neydi bizim bir önceki komutumuz?
Get A D user filter count'u tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz üzere yedi şeklinde değişti. Şimdi bu kullanıcıların hangilerinin aktif olduğunu görüntülemek istediğimiz zaman e, hani disable durumda mı, aktif durumda mı, enable durumda mı bakmak istediğiniz zamansa e, yine get A D user komutunu kullanarak A D user diyorum. Şöyle. E, bunun için yine filter yıldız tanımlaması yapıyorum. Yani bütün kullanıcıları kontrol etsin. Bir pipeline koyuyorum buraya. Pipeline içinde hop, çok gittik. Şöyle geri geliyorum. Tekrar şöyle bir pipeline koyalım. Buraya bir F L komutuyla F L diyorum. Name diyorum. Ee, bir de enable enabled enable diyorum şuraya. Çalıştıralım. Evet. Bana hangi kullanıcının enable, hangi kullanıcının disable olduğunu gösteriyor. Enable statüsünü gösteriyor. Ee, ne demişiz? İşte Emre Ozan Memiş kullanıcısı var. Enable true durumda. Guest kullanıcısı var. Enable false durumda. Kapalı durumda. Ee, K R B T G T yine default kullanıcılar bunlar. Ee, Active Directory Domain Controller üzerinde gelen. False durumda. Emre Memiş diye bir kullanıcı açılmış. Ee, statüsü şu anda enable true durumda. Ozan Memiş var. Enable true durumda. Ee, deneme kullanıcısı var. Kullanıcı enable ancak kapalı durumda, false durumda. Yine test kullanıcısı biraz önce açtık. O da false durumda görüntüleyebiliyorsunuz. Ee, işi biraz daha çetrefilleştirebilirsiniz. Hani bu kullanıcıların ne kadar süre önce açıldığını, hani mesela atıyorum otuz gün içerisinde açılan kullanıcıları listeli, listelemek isteyebilirsiniz. Şimdi böyle bir durumda bir when değişkeni, yani bir zaman değişkeni tanımlayalım. Ee, diyelim ki şöyle, evet, şöyle when diye bir değişken tanımlayalım. Ee, bu değişken içinde bu değişken eşit olsun. Ee, şöyle get date diyelim bu kullanıcı için. Ee, parantezin bir tanesini kapatalım. Nokta diyelim. Ee, at days. Ee, bunun için de diyelim ki şöyle parantez içinde eksi otuz gün git. Geriye dönük otuz gün git ee, ve bize bunu kontrol et. Parantezi kapattım. Ondan sonra diyeyim ki get A D user e, filter Buraya da bu when e, created eksi G E diyelim buna dolar hop when um, aynen when diyeceğiz. Burayı kapatacağız. Ee, properties'ine when created diyeceğiz. Properties'ine da e, when created diyeceğim. Kontrol edelim şöyle bir komutumuzu doğru mu yazdım? Evet, when created G E when properties when created. Çalıştıralım. Hata verdi. Hemen kontrol edelim komutumuzu. Neydi? Ee, when değişkeni tanımladık. Eşittir dedik. Get date dedik. Doğru. Ee, add days dedik. Nokta add days şeklinde. Şöyle bir düzeltelim bakalım komutumuzu. Hop. Şöyle bir düzelteyim. Aynen. Ve when dedim. Tekrar çalıştırdım. Evet. Ne diyor? Bana otuz gün içerisinde açılmış olan tüm kullanıcıları sıraladı. otuz gün içerisinde açılmış. Böyle tek tek görebiliyorum şu anda. Şimdi e, tabii farklı yöntemler deneyebiliriz bu noktada. Atıyorum bunu gidip event log üzerinden de kontrol edebiliriz. E, mesela deriz ki event log'daki işte I D numarasını biliyorsak işte bu event log içerisindeki e, kullanıcıyı bana getir diyebilirim. E, bu da bir yöntem. E, orada da yine bir when değişkeni kullanırsınız. E, iki farklı değişken konuş, konuşlandırılır. İşte event log üzerinde log name'i, security instance name'i işte kırk yedi yirmiyi e, bul diyebiliriz. İstiyorsanız onu da yapalım. Şunu silelim. Aslında şu when değişkenimiz bizim aynı. Yani get date olarak. Şimdi bir A değişkeni tanımlayalım. Bu A değişkeni içerisinde de diyelim ki get event log şeklinde bir tanımlama yapalım. İşte ne diyelim? Şöyle bir e, A değişkeni tanımladım. Eşittir dedim. Get event log şu. E, bunu log name'i security olan e, instance I D'si instance I D'si kırk yedi yirmi olan ve after şeklinde tanımlayalım. Buraya da bizim when komutumuzu koyalım. Tamam. Sonra e, bu A değişkeni için A değişkenini yazalım. Buraya bir pipeline atalım. E, buraya da diyelim ki select object Select e, tire object tire property yıldız diyelim. Tamam. Hemen çalıştıralım komutumuzu. Bize şimdi akıtması lazım. Event logları tarıyordur. Ah, getirdi de. Yok, getirmedi, pardon. O bir öncekiymiş. Bakalım. Şimdi bütün event logları tarıyor. Instance I D'si kırk yedi yirmi olanları bize burada döküyor olması lazım. Evet. Şimdi bir alternatif daha var. Onu da size göstereceğim. Hı, döktü. Gördüğünüz gibi bayağı detaylı bir doküman getirdi. İşte Ozan Memiş kullanıcısı açıldı diyor. Emre Ozan Memiş kullanıcısı tarafından. Yani bana o event I D'nin içerisindeki aslında tüm değişkenleri getiriyor. Diyor ki bu kullanıcı Emre Ozan Memiş kullanıcısı tarafından deneme şeklinde oluşturuldu. Ee, account name'i Emre Ozan Memiş şeklindedir diye bana bütün detayları, işte bunun ne zaman oluşturulduğuna dair detayları hepsini gösteriyor. Şöyle biraz daha yukarı çıkıp eski tarihli e, bir kullanıcıya bakalım. E, ne diyor? Guest kullanıcısı var burada. Guest kullanıcısı ne zaman? on dört Mart'ta. Yani burada bütün hikayeyi aslında geçmişe dair event loglar silinmediği takdirde event loglar üzerinden de detaylı bir şekilde kim ne yapmış, ne etmiş hepsini görebiliyorsunuz. Sadece hani kullanıcının ne zaman oluşturulduğu değil veya kaç kullanıcı oluşturulduğu değil, tüm detayları görebiliyorsunuz. Ya da çok daha basit bir başka komut, yine A D user filter yıldız properties created dersiniz. Select object name ve created'ı çekip sort object'ten de created'ı seçtiğiniz zaman size böyle daha basit ve e, anlaşılır bir listede hızlı bir şekilde size sunabilir. E, bu da yine e, son otuz güne dönük recently created user in e, Thursday days dediğimiz, yani e, geçmişe dönük oluşturulmuş olan otuz, otuz gün geriye dönük bakılmış oluşturulan kullanıcıların listesi dediğiniz zaman bu şekilde <coughs> detayları alabilirsiniz. Burada tabii otuz günlük bir filtre yok. Bu şu ana kadar açılmış olan tüm kullanıcıları ne zaman açıldığını gösterecek bir rapor ulaştırıyor size. Yani ne yapabilirsiniz? İşte bu detaylardan filtreleye filtreleye, event log'daki detayları inceleyerek kim tarafından açıldığına kadar e, rahat bir şekilde e, erişim sağlayabilirsiniz. E, bu videomuzda da dediğim gibi PowerShell ile Active Directory Domain Service üzerinde bir kullanıcı oluşturma ve bu oluşturulan kullanıcıların listeleme yolunda sizlerle detayları paylaşmak, PowerShell üzerindeki detayları paylaşmak istedim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.